Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama Afganistan'la ilgili kritik kararını verdi. Afganistan'daki asker sayısı artırılacak. Taliban'ın giderek güçlendiği Afganistan'a Amerika otuz bin asker daha gönderecek. Washington'da alınan bu karar Ankara'yı da yakından ilgilendiriyor. Amerikan yönetimi Afganistan'a ilave Türk askerinin de gitmesi yönündeki talebini resmen iletti ve kamuoyuna da açıkladı. Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, Türk mevkidaşı Ahmet Davutoğlu'nu telefonla aradı, destek istedi. Türk askerinin görev tanımının daha esnek tutulması yönündeki beklentilerini de iletti. Yani Muharip Mehmetçik istiyoruz mesajını verdi. Hemen ardından Amerika'nın Ankara Büyükelçisi James Jeffrey konuştu. Türkiye'den bekleneni net bir biçimde açıkladı. Afganistan'a daha fazla asker gönderilmesini istiyoruz dedi. Bu kritik konunun Başbakan Erdoğan'ın Başkan Obama ile yedi Aralık'taki Beyaz Saray randevusunda masada olacağını söyledi. Afganistan'da halen iki bine yakın Türk askeri görev yapıyor ama Türk askeri çatışmaya girmiyor. Şimdi ise durum farklı. Amerika bu defa muharip güç istiyor. Yani Afganistan'a gidecek Türk askerinin Taliban'a yönelik operasyonlara katılmasını talep ediyor. Amerika Türk askerinin hem sayısının artırılmasını hem de Afganistan cephesinde sıcak çatışmaya girmesini istiyor. P K K ile mücadelede Washington'dan beklentisi büyük olan Ankara'nın vereceği yanıtsa merak ediliyor. Terör olaylarının arttığı Afganistan'da şu anda yüz on üç bin yabancı asker var ve bu yıl Afganistan'da dört yüz seksen altı asker hayatını kaybetti.